Ella Şef merhaba. Neler yapıyorsun? Yemek mi yapıyorsun bebeklerine? Ne yemeği bu? Ne yemeği yapıyorsun bebeklerine Ella? Yediriyor musun bebeklerine? Yemek mi yediriyorsun? Ne pişirdin bebeklerine? Oo Ella, sebze pişirmişsin galiba. Kaşık nerede? Getir karıştırayım, sana yardım edeyim biraz. Karıştırayım yemeğini. Kaşığını ver de karıştırayım anneciğim. Bakayım kaşığın nerede? Ver karıştırayım biraz yemeğini.
Yedi mi yedi?
Önce karıştıralım anneciğim, yemeğin pişmemiş daha.
Onda yedi, onda yedi.
E, kim yedi önce?
Onda ne yedi?
Önce kim yedi yemeğini? Bir pişirelim ondan sonra yedirelim, tamam mı? Pişirelim bakalım yemeğini. Hmm, mis gibi kokular geliyor. Çok güzel koktu yemeğin, biliyor musun? Çok güzel yapmışsın. Dur elini katma, yanacak elin. Pişiriyoruz anneciğim şimdi, bak ocağın altı açık. Oh, çok güzel görünüyor yemeğin. Mutfağın da çok güzelmiş. Dur biraz karıştıralım, pişsin anneciğim, değil mi? Bebeklerin çok mu acıkmış, duramıyorlar mı? Ha? Sen bebeklerine ne pişiriyorsun?
Anne ya.
Hepsine yedirmişsin <laughs> galiba. Aa, yemiş bak, Mini'nin ağzında var, bakayım. Aa, bu Mini de yemiş. <laughs> Yedirmişsin sen.
Onda yedi.
Gel tabaklarına katalım. Pişmiş galiba yemeğimiz, kokuyor.
Oldu sen doğdu.
Dol- ben mi doldurayım?
Hı?
Tabaklara katayım mı? Tabağımız nerede? Ha, tabağımız burada. Gel katalım bakalım yemeğimizi biraz. Dur, dur elini katma öyle, yanar ellerin. Birazcık buna katalım. Al bunu.
Hı?
Al bunu, bebeklerine yedirmeye başla. Dur sana kaşık da vereyim mi? Kaşık da vereyim sana. Nerede kaşığımız? Burada. Al bakalım. Al, yedir bununla bebeğine. Ah düştü. Al bakalım. Hop. Bebeklerine yedir. Ben birazcık daha katayım. Diğerlerine de katayım. Kat önlerine, belki kendilerini yemek ister. Al bakalım bunu da. Al bakalım bunu da. Hepsinin önüne kat, yesin bebeklerin. Çok acıkmışlar, seni bekliyorlar. Evet, birazcık da buna katayım. Al bakalım bunu da. Al bakalım. Sırayla ver. Mini'nin oraya da kat. Kat Mini'nin oraya da.
Çok mu acıkmışlar?
Hakikaten.
Sor bakalım beğenmişler mi yemeğini senin? Sor bakalım beğenmişler mi mamanı?
Anne.
Al bakalım. Bunu da kat bebeklerine. Birazcık da ne katalım içine? Su mu katalım, ayran mı? Ne içsinler?
Ne güzel.
Su mu içsinler, ayran mı içsinler? Ha, ne doldurayım bebeklerine? Al ayran doldurayım hadi. Al bakalım ayran götür bebeklerine de. Bunu da götür. Al bakalım götür içir bebeklerine. Bunu da al. Bunda da var. İkisini de götürebilirsin kızım. Al anneciğim. Al götür. Tamam. Öyle götür o zaman. Tamam, böyle istiyorsan. Götür bakalım, içir bakalım. Miniye içir bakalım. Ayran içsin birazcık, kuru kuru. Olmuyor öyle. İçir içir anneciğim. Bebeklerine git içir bakalım. Gel içirelim bunu. Gel bakalım, bundan başlayalım mı biraz içsin? Oh. Al bu senin bardağın. Gel bu. Buraya da bunları da dolduralım. Al bakalım. Al bunu da götür arkadaşlarına. Götür içsinler anneciğim. Al bunu da doldurdum. Bundan da içir. Sen içirsene, yardım et istersen. Kikiriye içir biraz, kikiriye içir. Kikirik istiyor. Ben de istiyorum, ben de ben de. Ayran istiyorum diyor. Bak aa, sana sesleniyor, ayran içir biraz. Kikirik, kikiriğin canı ayran çekmiş. Al kikirik. Hmm, çok güzel olmuş, elinize sağlık.
Bir tane var.
Sen de içmek ister misin? Sana da katayım mı?
Hani
Sana da katayım, dur biraz.
nasıl adım?
Ella da içsin biraz. Al bakalım, bu da senin. Al iç bakalım. Sen iç sen. Sen iç onu, sana yaptım. İç bakalım sen. Oh, hepsi içsin. Hayriye de içirsene biraz. Hayri de istiyor. Hayri iç bakalım. Aferin. Bak bu bebek de istiyor galiba. Aa, bu da istiyor. Yedir yemeğini. Kaşığın nerede? Kaşık vermiştim sana.
Hı?
Kaşık nerede anneciğim? Kaşığını ver bana, ben yedireyim bebeklerimi.
Hı?
Kaşığını ver yedireyim. Hadi, heh, burada kaşığım varmış. Yedirelim birazcık. Çok aç kalmışlar.
Yes, kaşıma.
Anneanne bacağıma bak.
Tamam alırız. Hmm, ye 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 ye. Aferin sana. Aa, Kiraz da istiyor. Ben de isterim, ben de isterim diyor. Al bakalım Kiraz sen de. Hmm, aferin. Başka kim istiyor çocuklar? Mama hanginiz istiyor? Ella hepinize yediriyor. Aa, Pepe'yi unuttuk Ella. Pepe de istiyor yazık.
Num num.
Ay ağlıyor burada galiba. Vermeyi unutmuşuz ona.
Num num.
Hemen yedir hemen.
Yedi.
Ye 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 Pepe. Pepe Pepe'ye şey de ver.
Num.
Ayran da ver, ayran da yazık ağlıyor. Vermemişiz onu, unutmuşuz arada. Ver anneciğim ver. Ağlama Pepe, tamam. Ağlama oğlum. Ah, al ver. Al bakalım de. İçir Pepe'ye. Hop içir anneciğim. <laughs> Çok güzel içtiler değil mi? Şu, şu bebeği de içirmek ister misin?
Hı?
Bu da istiyor galiba. İçir bakalım. İçir içir anneciğim. Hmm, çok güzel içti.
Bunu
O da içsin annem, evet. İçir anneciğim bebeğine. İçir kızım içir. Yedir.
anne
Aa, burada küçükler de var Ella. Bak. Bebişleri burada. Onlara da yedir.
Num num num. Num num num.
Oo, çok güzel yediler. Mini çok yemiş Ella. Ağzına bak, ağzı dolu. Aa, bunun da ağzı dolu. <laughs> Gördün mü? Bir sürü yemiş. Ağzında bırakmış hepsini. Çabuk yedi. Hepsini yedi. Ay tükürüyor Ella. Mamasına tükürüyor. Çok mu doymuş acaba? Hep ona mı yedirdin acaba Ella? Tükürdü hepsini. Aa. Yememiş mi o? Ağzında tutmuş hep değil mi Ella? Ama mamasını yeme, mamanı ye de. Mini de ki mamanı ye. Ye mamanı de.
Kedim.
Bitirmiş mi? Mamanı ye çabuk de. Anneciğim. Biraz daha mı yedireceksin? Hayriye de ver biraz, Hayri de yesin. Hayri al de, mamanı ye. Ye mamanı de.
Mini.
Mini mi yiyecek hepsini?
Al bakalım.
Al bakalım Mini. Afiyet olsun de.
Tabak.
Ay ay.
Tabakların hepsini alsın mı? Afiyet olsun de arkadaşlarına.
Bunu ye.
Yesin bakalım, o da yesin.
Doğdu.
Doydu mu?
Bebek doğdu bebek.
Tamam, afiyet olsun de bebeğine. Bir afiyet olsun der misin?
Artık olsun.
Aferin sana.
Bitirdim.
Bitirdim hepsini. Su da ver, su. Su da içsinler anneciğim. Biraz da su ver. Doyurdun mu bebeklerinin karnını? Hı hı hı. Çok güzel yaptı Ella. Hı hı. Mamaları bitmedi mi daha Ella? Küçük bebeklere de veriyor musun? Unutmuyorsun değil mi onları? Yedir kızım. Küçük bebeklere de yedir biraz. Aşağıda bebekleri var onların, onlara da yedir. Ella, küçük bebeklere de yedirir misin anneciğim? Bak buradalar. Aa, bak. Küçücükler, gördün mü? Bak bak aşağıdalar anneciğim. Bak. Küçücükler. Bak gördün mü küçücükler?
Aşağıda.
Evet, aşağıda oturuyorlar.
Bunu aşağıda otur.
Evet, aşağıya oturmuş onlar, orada oyun oynuyorlar.
Burada.
Onlar da yemek yiyor. Hmm, değil mi?
Buna. Tamam.
Tamam mı? Bitti mi yemek işi? Ella, yemek işi bitti mi? Yemek işi bittiğine göre o zaman arkadaşlarına görüşürüz yap. Hadi bakalım. Ella, bana bir bakar mısın? Görüşürüz de. Görüşürüz. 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 Görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz.
Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.